Orta Asya'ya geçiyoruz tekrar. Orta Asya'da büyük çaplı enerji kesintisi oldu. Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan'da çok sayıda şehir elektriksiz kaldı. Elektrik bölge bölge yeniden verilmeye başlandı. Özbekistan Enerji Bakanlığı kesintiye Orta Asya Birleşik Elektrik Şebekesi'ndeki teknik arızanın neden olduğunu duyurdu.
Şehirler elektriksiz kaldı. Ulaşım sekteye uğradı. Su dağıtımıyla ısınma sistemleri durdu. Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan'daki uzun süreli elektrik kesintisi hayatı olumsuz etkiledi. Özbekistan'ın başkenti Taşkent ve birçok şehirdeki kesinti nedeniyle metro geçici olarak durduruldu. Taşkent Havalimanı'na sadece geliş uçuşlarına izin verildi. Seferlerde aksama yaşandı. Elektrik kesintisi Kazakistan'ın güneyini ve en büyük kenti Almatı'yı da etkiledi. Şehirde yaşayan iki milyon kişi elektriksiz kaldı. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek de elektrik kesintisinden etkilendi. Birçok hanede su ve ısınma sistemlerinde arıza yaşandı. Manas Uluslararası Havalimanı hizmete devam edebilmek için otonom güç kaynağına geçti. Saatlerce süren kesintinin ardından bölgelere aşamalı olarak elektrik verilmeye başlandı. Özbekistan Enerji Bakanlığı kesintinin nedeni olarak Orta Asya Birleşik Elektrik Şebekesi'ndeki teknik arızayı gösterdi. Kazakistan ise kesintiye enerji sistemindeki dengesizliğin yol açtığını duyurdu. Özbekistan'la Kırgızistan arasındaki elektrik geçiş kapasitesinde yaşanan hızlı artışa dikkat çekti.